Mide fıtığının belirtileri eğer hastalarda gastroözofageal reflü hastalığına yol açmışsa, yani midenin asitinin yemek borusuna kaçışı ki tüm mide fıtığı hastalarının yaklaşık yüzde kırkında bu durum görülür ve oldukça gastroözofageal reflü hastalığı şiddetli seyreder. Yanma, kaynama, ekşime gibi, yediklerinin yukarı gelmesi gibi tipik şikayetler görülebilir. Bazı sliding hiatal herni dediğimiz kayıcı tipteki hiatal hernilerde ise buna yanı sıra veya farklı olarak göğüste sıkışma hissi, kalpte çarpıntı veyahut da kalp krizi geçiriyor gibi göğüs ağrısı, öksürük, sebebi bulunamayan öksürük, boğaz ağrısı gibi bulgular eşlik edebilir. Mide fıtığının bütün geneline baktığımız zaman her zaman reflü hastalığıyla gitmeyeceği için bazı hastalarda atipik dediğimiz geğirme, göğüste yemekten sonra sıkışma hissi gibi bulgular olabilir. Özellikle paraözofageal dediğimiz, yani yaşlılarda gözüken yemek borusunda midenin kapağının yerinde durup da midenin bir kısmının yukarı diyaframa kaçtığı hastalarda özellikle çok daha değişik ani mide kanamaları, midede değişik rahatsızlık hisleri ki basınç hissi, ağrı hissi, devamlı yemeklerden sonra kusma gibi çok değişik bulgular kendini gösterebilir.